Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle bir korku oyunu arkadaşlar. Böyle bir kişiden kaçacağız. Şimdi ne yapacağız hiçbir şey bilmiyorum. Sarılı arkadaşlar. Step sadece ve stage'ler var. Acaba burası mı? Saklanma odası değil. Bu ses nedir? Bunun ne olduğunu öğrenmem gerekiyor ama kapıyı açmak için gücü açmam gerekecek. Yapamam söylendi ama başka seçeneğim yok. Ha, bizi bir yere götürüyor. Galiba jeneratörleri açacağız arkadaşlar. Steve sadece. Ya. Burası çok karanlık. Daha iyi görmek için el feneri kullanabilirim. El feneri aracına dokunarak el fenerini takın. Bak sen paşama. Selamun aleyküm. Çalıp çıkmaya gelmedik. Açtık. Gücü açtım. Allah Allah ya, Sherlock Holmes gibi adamım. O neydi? Mağaza katına geliyormuş gibi geldi. Ses mi geldi? Şşt, hayırdır? Hayırdır yani? O. Ne? Bay Funny Dummy nereye gitti? Bay Funny Dummy kimdir? Aa, ayak izleri var. Şuraya doğru gidiyor. Gel kardeş. He? He? Yalnız yiyen yalnız ölür ha. Tamam, buradan geçeceğiz galiba. Çünkü orası kapalı. O boruların üstünde gidiyoruz. Yes sir. Benim niye kıyafetim böyle oldu arkadaşlar bir de ya? Anlayamadım. Borulardan gideceğiz. Nerede hocam o kız? Yalnız korkuyorum. Aha, daha yüksek çek. Hop, çektik. Galiba hızlı speedrun yaptırıyor bize. Yes sir. Yani şimdi merdivenimiz var. Merdivenden tırmanıyoruz. Önceki oyunun devamı arkadaşlar bu. Komik oyun 1. O nedir? Işıkların oğlu. Uzaktan bir şey duyamıyorum. Şşt, hayır ya. Yalnız biz Allah'tan başka kimseden korkmayız. Sağdan gittim. Sağıyla başlayalım. <clears throat> Yani bir tane hemen böyle Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, imana geldim. Koş. Allah seversen koş. Koş. Lan buranın çıkışı nerede? Allah'ın seven gelsin. Ben şu an bir yerden gidiyorum ama Mr. Dummy. Dummy Dummy gel buraya. Dummy. Dummy Dummy. Kaç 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 kaç. Buranın çıkışı nerede oğlum? Ha tamam, bir ok buldum. Bir ok buldum. Buradan gidiyor. Çıkış çıkış çıkış. Kapan. Aa, böyle adam olacaksın. Dummy dummy. Dumb aptal demek İngilizce'de. Bu da dummy. Yani aptalcık gibi bir şey. Hey, burayı görmedim ya. Ya kapatmışlar. Mr. Dummy şu şeyin arkasında korkuyoruz. Şimdi şurasıydı bizim düştüğümüze. Ha yok, burasıydı. O yüzden kenarlardan gideceğiz. Zıpla ve okey. Hocam burada bir kapı gibi bir şey var. Bakalım. Boş. Yani. <clears throat> Buradan gideceğiz. Aa, bu bizi hareket ettiriyor. Tower of Hell'i ben iki kere bitirmiş adam. Bunlar bize vız gelir tırıs gider kardeş. Squid Game oynattırıyor bize ya adamı. Bak. Bu bir kırmızı ışık, yeşil ışık.
Yeşil. Kızıl. Kızıl mı? Onu bile yapamamışlar. Nokoma koçi. Bana Squid Game oyunu oynattırıyor ya. Zaten tipsiz bir şey. Kaybetsem üstüme mi koşacak şimdi o heykel? Ve son düzlüğe gelirken yendik. Evet, artık kafanı öyle döndürürsün anca. Arkamdan gelme de. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Oo, burada lazerler var. Bize banka soygunu mu yaptıracak? Tövbe yarabbi. Dan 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 dan. Hoppa. Şuradan mı gideceğiz? Kafam tamam, güzel. Basın. Bastık. Gidiyoruz. Tamam, güzel. Burada kutular var. Bu kutular boş mu acaba? Merak ettim. Neyse. Şimdi çık çık. Hocam ne bitmez asansörmüş. Buraya komik oyun 3. Komik mi? Hiç de komik değil. Lütfen bekleyin. Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Blokları tırmanarak dev robottan kaçınmak zorundayım. Hangi dev robot tam olarak? Bu dev robot mu? Ya. Bence nereye çıksak şuradan çıkabiliriz ilk olarak. Çünkü karşıda olduğu için robot. Ama bu da çok tipsiz bir şey ya. Vallahi. Yani Allah affetsin. Çok çirkin. Açıl. Güvenli bir yere git. Ya da şuradan gideceğim ya. Burası çünkü saniye verdi şimdi. Burayı ben gözüme kestirmiştim. Hop hop. Hop şu uçtan şuraya şuraya. Ve de hayatta kal. Şşt, gel Dami. Dami. Şu an sadece gel, yıkarsa yalnız. Yıkıyor. Yıkıyor. Yıkıyor, yapma. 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 Yıkıyor. Yıkıyor. Uça gideceğim. Tam buradan kaçmamız lazım. Hayatta kalma, bir de saniye vermiş ya. Koş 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 koş. Dun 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 dun. Hayır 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 hayır. Hayır. Allah'ını seviyorsan kaç. Oh ah. 10 saniye kaldı. 10 saniye kaldı. Şuradan tırmansam tam onu önüne bloklar koyarak ondan kaçacağım. Tam 3 2 1. Tamam. Ve bay bay. Bay bay, hayatta kaldım. Evet, 10. stage'deyim. En yüksek 14'te şu an. Allah, kayıyoruz. Don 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 kayıyoruz arkadaşlar. Hocam ne bitmez merdivenmiş. Geldik. Burada da kovalamasın beni bu. Zaten ilk oyun da bu depo gerçekten karanlık. El feneri kullanmak için yani olacakları biliyorsun. Şurada bir kapı var. Ben o kapıya gidiyorum aga.
Hocam arkamdan bir anda çıkarsa var ya şu mouse kafanıza yapıştırırım bu arada, haberiniz olsun. Şimdiden hazırlıklı olun. Tamam gidiyoruz. Git git git. Bu bizi hareket ettirmiyor bu. Tamam. Niye kapandı kapı? Kapı niye kapandı? Açılmıyor burası. Ne yapacağız? Böyle mi? Ha, merdiven varmış. Ben de burada tırmanıyorum ya. Aa, burada biri var. Birader selamun aleyküm. Sen de mi kaçtın? Galiba o da kaçmış. Aa, lavlar var. Allah. Bu nasıl bir hareket ediş? Oh, mükemmel. Top açtırıyoruz sanarsın. Hoppa. Hoppa hoppa. Mükemmel mükemmel. Hoppa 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 hoppa. Be, böyle bir arabam olacaktı küçüklükte. Vardı da bu kadar iyi gitmiyordu. Uy. Dun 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 dun. Dun dun dun. Arkamızdan arabayla gelse var ya çok iyi olur. Önceki oyunda zaten araba yarışı yapmıştım. Bu arada arkadaşlar bunun devam oyunu için bu videoya like atmayı unutmayın. Atla ve buradan da geçtik. Tamam ve bitti mi? Yok. Tırmanıyoruz. Ve hop. Hadi son düzlüğe gelirken geldik. Ve arabamız gitti. Şimdi ay yukarıda biri beni bekliyormuş. Aa, bu arada herkeste güvenlik kıyafeti var. Gelsene kanka. Komik oyun 4. Mario oynatıyor. Sarı bir boru nereye yolluyor? Mario arkadaşlar, Mario. Bildiğimiz Mario. Yani selamun aleyküm, bu da var. Ben bununla gideceğim ya. Komik koş. Başla. Gitmiyor. Gitmiyor. Şu an hiçbir tuşa basılmıyor. Heh, tamam şimdi. Bize Mario oynatıyor ya. Normal mi? Aa, arkamdan geliyormuş. Arkamdan geliyor. Arkamdan gelme. Arkamdan gelme. Geliyor arkadaşlar, yardım. Bir bomba. Ya yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Bu benim tam arkamda. Tam arkamda şu an. Aa, öldü. Ne? Çok korkunç. Biz niye Mario'yuz hocam ya? Orada ben yanlış şeye bastım diye oldu öyle. O bombaya basacaktım da basamadık işte. Üstüne çıkınca sanıyordum. Ben eskiden üstüne o çıkıncaydı. Patlat bombayı, tam geri savruldu o. Tamam. Şu an hiçbir şey olmazsa kazan. Ya hocam. Hocam şimdi yani ona ne ara geldi? Şu an speedrun yapacağım arkadaşlar. Dın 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 dın. Hayır kardeş. O bombaya şu an, o bombadan sonrasını yaparsak iyi. Sen bir git. Şuradan bir bomba daha gelmesi lazım. Tamam. Bombayı patlattık. Gidiyoruz. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. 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 Hadi bir bomba daha. Patla. Geber.
Gittik. Gittik, bir yere gittik. Uf be, o yer çılgındı. Ben neredeyim? Neredeyim? Bu kabus kalan ne kadar? Buraya tırmanacağız sanırım. Çok riskliydi yalnız. Çok fena bir yer geçirdik. Abi çizgi adam var. Şuradan geçeceğiz. Gene borular. Hocam bunlar Build a Boat'taki bloklar değil mi? Onlar evet. Neyse. Gidiyoruz hocam. Git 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 git. Tırman. Hop. Hop. Ya o baştaki yer korkunçtu bir tek ya. Onun dışında çok korkunç bir yer yoktu. Aa. Kaç tane klonu var? Aa, klonu varmış demek. E biz nerede? Buradan mı git? Yani ölüsü bile bize haram. Şuradan gidiyoruz. Şu ara... Değmedim. Ya ne değmedim ya. Değmedim hocam. Tomurcukları değdi. Şimdi gitmesi biraz zor olacak. Şurada. Hop hop hop. Şurası biraz zor. Şurası çok zor. Hop zıpladım hatta ve geçtik. Bunlar bir anda korkmasın bir anda. <laughs> Korkarız. Şu kapı var. Şu an en yüksekte ben varım. Gidiyoruz. Komik oyun 5. <clears throat> Bu ne? Basketbol var. Bu düşen platform oyunu gibi düşen platformlardan kaçınmalıyım. 2 1. E ben ne anladım? Ne yapacağım? Ben anlamadım ki. Basketbol mu oynayacağız? Şu yukarıdan atsak. Bam. Oldu gibi. Ama o da ben gidemiyorum ki oraya. Lütfen bekleyin. He, şey olduğunda hemen yapacağız. Tamam bekliyoruz o zaman. Biz niye bu kadar... Biz niye basket atıyoruz peki? Onu da... Şimdi 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ben burada duracağım. Burası güvende. Tamam bunlar gitti. Tamam onlar da gitti. Ben burada şu an güvende hissediyorum. Ama hissediyorum yani. O yanımdakiler gidiyor hocam. Tamam. <clears throat> Hop. Tam güvendiğim dağlara yağmur daldı. Dağdı. Şeyler. Hocam burası çok riskli. Tam buraya gelmedi. Aa, hemen git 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 git. Hızlı hızlı ve geldik. Çıkış. Artık gidelim. Hoppa ben bineceğim. Ben bineceğim. Sürelim hocam. Gidelim. Son durak. Trende de kendisi var. Normal mi? Aa, lütfen bekleyin. Benden sonrakiler geçecek. Bu arada ben en öndeyim. Oyuna girdiğimde 16'da vardı bir tane. Aha orman. Burası pek tekin durmuyor ama inşallah sonu selamettir.
Vallahi şu an riskli. Ormanlara daldık. Burası neresi? Zaten tren ucunda bu varsa ucunda da başka bir şey var. Hayır! Kandırıldım. Aa, tren kırıldı. Lan baga girdik. Lan baga girdik beyler. O zaman ben normal atacağım. Aa, öldük. Ama trende nasıl yapacaktık? Ay ama olmuyor ki. Arkalara binsek. Arkalar daha güvenlidir belki. <clears throat> Hadi bekleyeceğiz. Zaten ucunda o vardı yani trenin. Çok güvenilir miydi? Değildi. O yüzden gidelim hadi. Şu an içeride ben böyleyim, security. Biraz korkmuş. Tipe bak. Bir de gülüyor hala. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ha, şurada boru. Borunun ucu göründü hocam. Ben zehir sandım ya. Zehiri atacak sandım. Değilmiş. Bakın yeşil şey var ya. Hop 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 hop. Takılmayalım da az önce takıldık, o yüzden düştük. Allah. Ve geldik. Son oyun. Son oyuna. Bu ne be? Bu ne hocam? İki tane kafa var. Son oyun. Gel, gel bakalım buraya. Gel bakalım. 19. stage'deyiz. Bu ne? Alıyor muyuz? Bozkoyu ister misin? Ha, Robux'lu mu? Kardeş geldik. Aha. Aa, en sevdiğim, en sevdiğim. Vur vur vur. Kollarına mı vuracağız? Kollarına mı vuracağız? Kollarına vuralım. Kollarına niye vurmuyoruz? Hop. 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 Örümcek adam gel buraya. Aa, bakın canlarından biri gitti. Aha aha aha. Yakınına çok girmemek lazım. Bak kollarına ateş edeceğiz. Şu kolunu yok edeceğiz. Hadi hadi hadi. Ya altta da canı var. Tamam, bir kolu gitti. Bir kolu gitti. Hayırdır artık. Artık gelirsin. Şurada çıkış bu arada. Onu fark ettik. Hop. Lazer gözler tehlikeli ama yakınına girmedikçe bir şey olmaz. Ve bir kol daha gitti ya. Yes sir. Bu arada canı gidiyor şu an böyle vurunca. Vuralım o zaman böyle. Bu arada şu an yürüyemiyor. Sakat kaldı hocam bizim örümcek. Hop vur vur vur. İçinde patlasın o. Ben yakınına gelmeyeceğim ya, böyle vuralım. Kafasına vuralım hatta, kafasına kafasına. Ha, kafasından canı gidiyor. Güzel. Artık yani sonun geldi. Ha, bize o kadar oyun oynattın. Sonunda sen bizim oyunumuz oldun. Yani. O bir şeyler fırlatıyor. Tövbe yarabbi. Yine lazer sıkıyor. Şu kollara vursak aslında kollar daha can götürüyor. Vuralım sadece şu an. Çünkü şurada yıldızlar koymuş bir de her yere bakın. Ve bu arada sürekli fırlatabiliyoruz, o güzel. Bam bam. Ve bitmek üzere. Şu kola vuralım bir de. Kol kol kol.
Bam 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 bam. Ve ölmek üzere, çok az canı kaldı, çok. <clears throat> Sen bize o kadar işkenceler yarattın. Biz de seni böyle... İçinde acaba gerçek kendisi mi var? Robotun. Hop hop. Buraya gelen var mı? Yok, 14'te var. 14'te kalmış 2 kişi. O Mario kısmı biraz zordu. Onun dışında kolaydı. Ve bu arada altta süre var. 17 dakika. Yok, 17 saat mi? Sunucu bir çalışma süresi. Ve gitti. Hadi bay bay. Şimdi çıkalım. Kazandım. Ve Anıl ve Gözlükleri ödüllendiren rozet. Evet, bir alkış alalım hocam, alkış. Yendik burayı. Burada salıncaklarımız var. Aa, bu dönüyor mu? Dönüyor mu? Dönüyor. Han, han dönüyor. Aa! Ben buna binmem. Salıncak var. Oo, vaa, aa, beni dışarı attı hocam. Bu nasıl salıncak ya? Çok güvenli. Bizim güvenli salıncaklara benziyor. Burada hareket etme şeyleri var. Uçma. Jump falan. Aa, bu ne? Hareket ediyor. Oturalım. Ha, böyle hareket ediyor. Bu saçma. Bir de şey var. Neyse arkadaşlar, bitirdik oyunu. Bir sonraki oyun neymiş ona bakalım. Bir sonraki videoda Super Fun Crazy 2 200 stage mi? Bu biraz zor olabilir. Neyse arkadaşlar, bugün kadar yeter. Kendinize bakın. Bay bay.